Bugün sizlere 4144 BÜMED üyesinin 2,5 milyon dolar bağışıyla yapılmış ve birçok diğer bina gibi mezunlar tarafından okula bağışlanmış sosyal tesisimizden sesleniyoruz. Atanmış yönetim 7 Ocak'ta bir e-posta ile tüm mezunlara BÜMED'in kampüste yer alan sosyal tesisinin kira sözleşmesini yenilemeyeceğini duyurdu. 30 yıllık mazinin bir değerin bir kira sözleşmesine indirgenerek 13 günde tahliye edilmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. 20 bine yakın üyemizle derneğimiz mezunların buluşma noktasından çok daha fazlasıdır. BÜMED'in misyonu, Boğaziçi Üniversitesi'nin uluslararası platformda önde gelen bir eğitim ve araştırma kurumu olması yönünde atılacak adımlarda mezunların üzerine düşecek görevlerin organize edilmesini ve yerine getirilmesini sağlamaktır. Kurulduğu günden bu yana okulumuzun her ihtiyacında mezunlarını seferber etmiştir. Ayrıca BÜMED, Boğaziçi Üniversitesi'nde kariyer, kültürel, sosyal anlamda öncü etkinlikler düzenleyerek öğrenci mezun arasında güçlü bir rol model ilişkisi kurmuştur. Kısacası sosyal tesisimizin kampüsteki varlığı sayesinde mezunlar, öğrenciler ve akademisyenler etle kemik gibi olmuş, kenetlenmiştir. Mezunların %94'ünün kabul etmediği uygulamalar ve atama biçimine karşı duruşumuz sebebiyle Boğaziçi'nin can damarlarından biri olan bizler kampüsten uzaklaştırılmaya çalışılıyoruz. 38 yıldır BÜMED'in üniversitemize yaptığı nakdi yardım bir yana, öğrenciler için burs, psikolojik destek, ihtiyaç sahibi tüm bileşenlerimiz için yemek, giyecek, fatura ve kira yardımı, akademik çalışmalar için maddi manevi destek, kısacası Boğaziçi Üniversitesi'nin sınırlı kamu kaynaklarıyla gerçekleştirmekte zorlandığı birçok yatırım, proje ve burs fonu mezunların gücü ve desteğiyle gerçekleşmiştir. Dolayısıyla BÜMED sosyal tesisi inşa edildiği ilk günden beri öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz ve mezunlarımız tarafından hali hazırda zaten eğitim ve yaşam alanı olarak kullanılmaktadır. Misyonumuz gereği zaten aksi düşünülemez. Tesisimizin okul kampüsünde olması, öğrencilerimizin her ihtiyaç duyduklarında yardım almaları, akademisyenlerimizin çalışmalarını yürütmeleri ve mezun işbirlikleri için hayati önem taşımaktadır. Bu nedenle atanmış yönetimin verdiği bu karar, bunca senedir organik olarak mezunlarının üniversiteyle bağını sağlayan sisteme karşı bir müdahale, mezunların kampüsten uzaklaşmaları ve bağlarının kopması için atılan bir adımdır. Ve BÜMED 30 yılda ilk defa bir rektör tarafından uzaklaştırılmak istenmektedir. Oysa ki en değerli üniversiteler mezunlarına kucak açar, onlarla birlikte ve onların desteğiyle ülkesine akademik ve kültürel katkı sunmaya devam eder. Aynı kampüste var olan akademisyen mezun ve öğrenci, üniversitesinin ilkelerini ve değerlerini yeni kuşaklara aktarır. Dünyanın her yerindeki köklü üniversiteleri bugünlere başarıyla taşıyan şey bu birliktelik ve bu bağdır.
Atanmış rektörün verdiği bu kararı kabul etmediğimizi söylediğimiz günden beri Boğaziçi'nin tüm bileşenleri ve kamuoyu yanımızda durdu. Saygın basın mensupları ve kuruluşları da konuyu yakın takibe aldı. Bugün burada toplumun her alanında öncü isimler ve mezunlarımız yarattığımız bu değeri korumak için toplandık. 10 bine yakın mezunumuz bu uygulamanın iptal edilmesi için imza verdi. Buradan tüm yetkililere sesleniyoruz. Bu yeni bilgiler ışığında verilen yanlış karardan vazgeçilmesini ve geri dönülmesi güç olan tahribatların önlenmesi yönünde sorumlu davranılmasını bekliyoruz. Bugün burada toplanan ve imza veren herkes yürütmeyi durdurmanın bir an önce gerçekleşmesini ivedilikle talep etmektedir. Çünkü mezunların okuldaki varlığı ve katkısı bir kamu zararı değil, kamu yararıdır.